Hey, niye gidemiyorum? Çünkü trafik ışıkları kilitlenmiş. Biz de bekliyoruz iki saattir. Evet Tayo, biz de bekliyoruz iki saattir. Yolcular bekliyor, herkes şikayetçi. Eğer ani yangın çıkarsa benim de yetişmem çok zor. Bir an önce çözülmesi lazım bunun. Çocuklar, gördüğünüz gibi durum çok acil burada. Buraya acil bir trafik polisi lazım. Size Play-Doh'dan bir trafik polisi seti. Hemen açalım ve bu acil durumu önleyelim. Kutudan ne çıktı? Motosikletli bir polis, telsizi, trafik lambası ve üç tane de oyun hamurumuz. Şimdi bozulan trafik ışığını alıyoruz, tamire götürüyoruz ve yenisini yapacağız. Trafik ışıklarında hangi renkler bulunuyor? Kırmızı, sarı ve yeşil. Şimdi yeni trafik ışığını hazırlıyoruz. Trafik ışığımızın arkasında yayaların geçmesini gösteren yeşil ışığımız var. Onu da buraya bu şekilde yerleştiriyoruz. Çocuklar, biliyorsunuz ki polislerin en önemli aksesuarı megafondur. Şimdi megafon yapacağız. Megafonumuzun en önemli parçasını kırmızıyla yapacağız. Bir kısmını da yeşille yapıyoruz. Onu da buraya yerleştiriyoruz. Ve kapatıyoruz. Megafonumuz hazır. Şimdi bana saç, gözlük ve rozet yapıyoruz.
Artık benim saçlarım ve bıyıklarım var. Şimdi rozetini yapıyoruz. Rozetim harika oldu. Şimdi sıra gözlüklerimde. Arkadaşlar, şimdi gözlüğü yapıyoruz. Her şeyimizi yaptığımıza göre artık trafikteki tüm sıkıntıları halletmeye hazırız. Hadi gidelim. İşte yeni trafik ışığımız. Evet trafik polisi, artık her yere yetişebileceğim. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Evet, artık şimdi işlerimize bakma zamanı. Herkes trafik ışıklarına uymalı. Arkadaşlar, videoyu beğendiniz mi? Yorumları bekliyorum.